BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.tv'de günün ritmiyle devam ediyoruz. Bugün Perşembe ve saat 9.14. Piyasalar dalgalı ama bazı başlıklar sakinliğini koruyor. Stablecoin cephesinden gelen bir haber var. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Habere göre stablecoin devi Tether son dönemde kripto piyasalardaki geri çekilmelere rağmen kullanıcı tabanını büyütmeye devam ediyor. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde hızlı transfer ve değer koruma ihtiyacı Tether kullanımını canlı tutuyor. Şirket tarafı zincir üzerindeki aktivitenin sürdüğünü ve dolaşımdaki arzın istikrarlı seyrettiğini vurguluyor. Bu tablo bize şunu söylüyor. Piyasa inişli çıkışlı olsa bile kriptonun günlük hayattaki pratik kullanım alanları güçleniyor. Stablecoin'ler sadece yatırım aracı değil, aynı zamanda bir köprü görevi görüyor. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde bunu sık sık görüyoruz. Teknoloji yavaşlamıyor, sadece yön değiştiriyor. Peki sence bu ilgi kalıcı mı? Yoksa belirsizlik bittiğinde kullanıcılar yeniden farklı araçlara mı yönelecek? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube.tv'de müzikle akış devam ediyor.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Turn it.